Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız, öyle değil mi Emrah?
Evet.
Arkadaşlar bu video bir yarışma videosu olacak. Adı da Kim 10 TL kazanmak ister? Öyle değil mi Emrah?
Evet.
Arkadaşlar bu yarışmanın amacı Emrah benimle ilgili 10 tane soruyu bilmeye çalışacak. Tam tamına 10 tane soru var benimle ilgili. Bunların hepsini bilirse tam tamına 10 lira kazanacak. <laughs> Yani her soru tam 1 TL değerinde. Arkadaşlar bakın 10 TL, 1 TL değil, 2 TL değil, 3 TL değil, 4 TL değil, 5 TL değil, 6 TL değil, 7 TL değil, 8 TL değil, 9 TL değil, tam 10 TL.
<laughs>
Bakın 10 TL'miz de burada. Gösterelim. Bakın 10 lira. Sahte değil, gerçek 10 TL. Neyse. Arkadaşlar her soru 1 TL değerinde. Emrullah kaç tane soru bilirse o kadar para kazanacak. Hepsini doğru bilirse bu en büyük ödül olan 10 TL'yi kazanacak. Bir soru bilirse sadece 1 TL kazanacak. Neyse.
Bence hiç bilemeyeceğim.
Evet. Neyse evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce bu videoya like atın ve kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bu Abdülkadir'in tableti.
Hayır.
Şimdi sorular bunun içinde. Emrah'a tek tek soracağım.
Süre var mı?
Bilmiyorum, yok yok soramaz.
Olmaz.
Ama aşırı da uzun yani.
Bir yarım saat falan gibi bulurum.
Yani 30 saniye, en yüksek 30 saniye falan bilmeye çalış.
Ne otuzu lan?
Tamam neyse bak başlıyorum. Evet ilk sorunuz, ya bekle dur bakma. Evet ilk sorumuz geliyor. Okul hayatım ne zaman başladı? Benim okul hayatım.
Sen 8'e geçtiğine göre
Bekle dur. A 2015, B 2017, C 2018, D 2020. Ama bekle bak şu anda cevabını vermeden önce iyi düşün çünkü ben aslında kreşe de gittim, ana sınıfına da gittim.
kreşten ana sınıfını sayıyor mu?
Sayılır.
Kreşe 2 sene mi geçtin? Yani hepsine bir sene mi? İkisinde bir sene mi?
Yok. Hepsi bir sene değil. Kreş 2 sene, ana sınıfı bir sene. Diğerlerini de biliyorsun zaten.
2 orada.
Evet.
1 orada. 7 3 daha 10. Sen 2015'te başlamışsın diye.
Evet. Son kararın mı?
Evet.
Evet. Bakıyoruz. Gerilimli müzik gelsin. Ve doğru cevap.
Ah. 1 TL.
Evet. 1 TL kazandınız. Tebrikler bekle. Tebrikler. Evet. Şimdi ikinci sorunuz geliyor. Kaç yaşındayım? A 5, B 12, C 13, D 15.
Evet, cevabınız nedir?
13 son karar.
Evet, C dedi yani. Bakıyoruz. Ve doğru cevap.
2 TL.
2 TL. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. Boyum kaç metre? Benim boyum. A 1.25.
<laughs> Bence az.
<laughs> B 1.50, C 1.63, D 1.70. Ama bekle yani bak şey. Şimdi sen kaç santimsin ona göre hesapla.
Valla ben hiç bilmiyorum kaç santim olduğumu. Ben 1.50'ye yakın bir şeyimdir.
Ama sen de aslında bayağı bir uzun yani, olabildiğince yüksek bir sayı düşün.
1.70 olabileceğini de düşünmüyorum.
Ya yok ya, 1.70'tir. Bak lütfen bak bana güven, bence 1.70.
Evet, sen hatırladım. Sen Messi'den büyüktün.
Hatırladın mı?
Evet, sen Messi 1.69. Sen 1.70'tin. Evet, Messi 1.69'du, sen 1.70. Bir santim büyüktün söylemiş.
Bunu da Yusuf Cem söylemişti Emrullah. Keşke söylemeseydi.
1.70 son karar.
Evet, bakıyoruz. Gerilimli müzik tekrar gelsin. Ve doğru cevap.
3 TL.
Evet, dördüncü sorumuz. Kaç kiloyum? A 30, <laughs> B 47, C 53, D 75.
Bence 47 ama. Hı hı. <laughs> 75 ile 30 arasında kaldım.
30 ve 75 bence değil, değil mi?
Bence onları ben bir yerim. 47 ve ne vardı?
53.
Sen 50'lerde olabileceğini düşünmüyorum. 47 son karar.
Evet, bakıyoruz. <laughs> Niye öyle yapıyorsun her seferinde ya?
Durduramıyorum.
Ve doğru cevap.
4 TL.
Arkadaşlar bu çok iyi gidiyor. 10 TL kazanma ihtimali var gerçekten. Evet, tam 4 TL kazandınız. Şimdi 5. sorumuz bu. Benim YouTube kanalımla ilgili bir soru.
O zaman
Bu 10 soru içerisinde 2 tane benim YouTube kanalımla ilgili soru var. Neyse soralım. Evet, 5. sorumuz geliyor. YouTube'a ne zaman başladım? A 2020, B 2022, C 2023, D 2024.
şimdi babam senin 2012'de kanal açtı. O sayılıyor mu?
Yok, o sayılmıyor. Zaten şıklarda da yok.
Evet. 2003 sene önce olduğunu hatırlıyorum. Sanki bugün öyle bir şey duymuştum. 2022 son kararı.
Evet, bakıyoruz.
Ve doğru cevap.
Kaç TL oldu? 5 mi?
Evet, 5 lira kazandı arkadaşlar. Tam 5 TL. 5 TL deyip geçmememiz gerekiyor.
1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil.
Hadi bakalım hemen 6. soruyu soruyorum.
Hı.
İkinci YouTube sorumuz.
Aa. Hı.
YouTube'da kaç abonem var?
Şu an mı?
Evet.
Ha.
A bekle.
Ha tamam biliyorum da. Geç.
A 100. <laughs> Arkada kedi sesi var bu arada arkadaşlar. Umursamayın.
Heh.
Evet. A 100, B 6210, C 6220, D 10.000.
6211'di. 6210 son kararım.
Evet, bakıyoruz. Ve doğru cevap. 6 lira oldu arkadaşlar.
Bak böyle yapmadım ha çünkü emindim.
Evet, 6 TL oldu arkadaşlar. Evet, şimdi geliyoruz 7. sorumuza.
10 TL'ye doğru gidiyorum.
Ben kimin yeğeni değilim? A. Dilşat, B.
Dilşat ne? Okey. Sen şimdi buradan babanın tarafı yaparsan ben bilmem ama babanın tarafından sıfır biliyorum.
İşte halam oluyor.
Dilşat parantez içinde halan değil mi?
Evet.
Ha.
B. Kürşat, o da benim amcam oluyor.
Amcan, halan, ha.
C. Cemal dayı.
Ha.
D. Burak.
Burak ne oluyor?
İşte üçü benim neyim oluyor?
Yine de daha yanak öyle bir şey. D son kararım.
Burak mı diyorsun?
Aha.
Evet, bakıyoruz. Ve doğru cevap. Evet arkadaşlar, Emrullah hiç Emrullah aralıksız soruları doğru bilmeye devam ediyor.
8 TL.
Tam 7 tane bildi. Evet, 8. sorumuz. Benim kaç tane kuzenim var? A 2. <laughs> Yani sen ve Abdülkadir olamaz bence, değil mi?
Tabii ki oğlum hadi.
B 8, C 14, D 17.
8. Hı.
Peki cevap vermeden önce şeyde söyleyeceğim. Benim babamın tarafında da kuzenim var.
Vay, babanın tarafında kuzeni varmış. İpucu almak var mı?
İşte bu ipucuydu. Babamın tarafında da kuzenim var. İşte şu anda anne tarafında kaç tane kuzenim var?
İpucu ne var?
<laughs>
Ben ne bileyim oğlum. Şimdi biz ikimiz.
Evet, beleş 2 tane.
Tamam. O, A olabilir. 2. Sonra dur. Bu babamdan, Cemal amcadan Eslem var. Çağrı abi, Tubanaz. Başka çocuklar yoktu. 5. Yaşar amcamdan da 3 tane toplam var. Eren, Enes, Ecem. 8.
Başka?
8.
<laughs> Ya direkt kısa şey söyleyeyim.
<laughs>
Bu arada şey hani hatırlıyor musun? 2 sene önce şey yapmıştık, liste yapmıştık, kuzen listesi.
Evet, biliyorum. Evet.
Tam 15 taneydi.
15 taneydi. En fazla kaç tane vardı?
17.
Evet tabii orada kuzenim vardı. 15 tane varmış vardı.
Yok.
Tamam burada 15, oradan da en fazla 2 tane olabilir diyelim. 17 son karar.
Evet, 17 son kararım dedi. Bakıyoruz. 17 doğru cevap. Tam 8 TL oldu arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bekle şöyle.
Dur.
Tebrikler. Evet, 9. sorum. En sevdiğim hobi hangisidir?
Hı.
A. Futbol.
Hayır.
B. <laughs> Basketbol.
Hayır.
Emin misin? Bak hayır hayır diyorsun. C. YouTube.
Hı.
D. Oyunlar.
C ile D arasında kaldım. Ama YouTube'da olabilir. Çok YouTube'da ilgileniyorsun. YouTube niye? Ben seni çok oyun kullandığını da görmedim. YouTube son karar.
Evet, son kararım dedi ve YouTube doğru cevap, tam 9 TL.
9 TL. Son soru.
Evet, bunu bilmeni istiyorum çünkü 9 TL vermek de zor bir şey.
Final.
Böyle hani 5 TL veriyorsun, sonra 4 tane 1 TL veriyorsun. Direkt 10 liraya vereyim çıkayım yani. Neyse. Evet, son sorumuz geliyor arkadaşlar. En sevdiğim yemek hangisi?
Hiç bilmiyorum, sıfır.
Eyvah.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> A. Pizza. B. Hamburger. C. Lahmacun. D. Döner.
<laughs> İpucu alayım.
Hamur.
Hepsi hamur hamur. Pizzada hamur var.
<laughs>
Hamburgerde hamur var. Lahmacunda hamur var. Dönerde var mıdır? Ha, tamam döner eledik diyelim.
Evet.
Lahmacun, hamburger, pizza. <laughs>
Tamam. Tamam.
Pizza. Bence döner değildir.
Evet.
Lahmacun da olabileceğini düşünmüyorum. Hamburger de yani pizza, hamburger. Ya bence pizzayı daha çok seversin. Pizza son kararım.
Evet, son kararım dedi. Çünkü bu son son kararım dedi oluyor. Ve bakıyoruz 10 lira kazanıyor mu yoksa 9 TL ile mi evine dönüyor? <laughs> Evet. Çok gerilimli müzik geliyor şu anda. Son saniyeler, nefesler kesildi <laughs> ve cevap pizza. Doğru cevap.
10 TL.
Ve evet, hayırlı olsun 10 TL'niz.
Aa, 10 TL.
<laughs>
Hadi video bitişi yapalım.
Evet, <laughs> o tüm neydi böyle bak böyle bakıyorsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Emrah tüm soruları bildi. Ama ben ilk soruyu bile bilemez diye düşünmüştüm. Kaybeder diye düşünmüştüm. Ama ilk soruyu bildiği için diğer sorular zaten daha kolaydı. Hepsini bildi ve 10 TL'sini kazandı. Arkadaşlar bu videoya bol bol like atın ve kanalımıza abone olun. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz. Bay bay.